Evet, rakip bulundu. yedinci klasmandan takım gücü level üç arkadaşlar. Şimdi en azından bir beraberlik lazım arkadaşlar. Rakibimiz Paris olacak. Pek iyi oyun. Ronaldo'su var adamın. Arkadaşlar şimdi final maçı gibi bir şey bu. Yani son iki maç final maçları olacak. Bir beraberlik yeter bize. beşinci klasmana çıkacağız o zaman arkadaşlar. Gerçekten çok zor artık şimdi. Yani beşinci klasmana çıksak bile dördüncüye çıkmak falan bunlar çok zor olacak. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi her maç final. Bu son iki maçların ikisi de final maçı olacak. Şimdi burada garantileyebiliriz. Karşı taraf yedinci klasmandan. Yedeklerinde Ronaldo ve Arda Turan'ı gördüm. Göreceğiz arkadaşlar. Evet. dokuzuncu maçımıza çıkıyoruz. Klasman altıda Galatasaray'a başarılar diliyoruz. Ya aslında bu maçı yenmeliyim de arkadaşlar. Bir şey ondan içimde biraz bir tuhaf his var. Şimdi böyle salak salak konuşurum, sonra salak salak da bu maçı veririz. Eğer ama bir gol yersem o zaman bayağı panikler başlayacak. Q yedi, hadi adamım. Q yedi, Q yedi! Hayır, direkt. İnanmıyorum. Çok güzel yaptı Q yedi. Allah'ım gol yedim vallahi ya. Alves, hadi Griezmann! Griezmann! Mı Philipp Lahm mı lan bu? Kim attı oğlum? Evet, bir metre boyuyla Philipp Lahm. Oh, beklenen gol geldi arkadaşlar. O golü atıyor Philipp Lahm. Oh be. Huu, arkadaşlar tamam ya. Şimdi rahat oynayayım.
They may have got the lead, but that next goal now is absolutely crucial for the potential whistle.
Burak aşırtıyor. Ve ulan bu ne lan? Arkadaşlar bugün hep dire... Bu maçta daha doğrusu.
To make things happen there.
Baya direkçiyiz. Orta direk Prince.
Two. It's a bit of a mystery as to why the manager has removed him. Maybe he's picked up an injury.
Burak Yılmaz. Güm pat çat. Yes arkadaşlar. Galatasaray iki sıfır önde. Paris karşısında. Paris'in altyapısı gibi bir şey bu galiba.
That was just exactly what he couldn't have placed it any better.
Oo, güzel yaptı ama gol atamadı. Arkadaşlar beşinci klasman çok yakın. Çok az kaldı.
Griezmann.
Bu maçın böyle bitirelim. Burak. Atamıyor. Bir deneyeyim mi lan? Ben bunu bir deneyeyim. Filip.
Filip bayağı havaya girdi arkadaşlar. Golünü de attı ya. Kendini Ronaldo zannediyor şimdi. Oralardan frikikler falan. Sen ne ayaksın Filip? Okey arkadaşlar, ilk yarı çok sakin oynadık. Öyle çok şey yapmadık. iki sıfır öndeyiz.
Lead by two goals to nil.
Şimdi tek korkum onda Ronaldo var arkadaşlar. Eğer şimdi onu bir sokarsa ve Ronaldo da bize sokarsa <laughs> arkadaşlar, o zaman durumlar vahim. Okey arkadaşlar. İkinci yarı başladı.
Paris Saint-Germain set the ball rolling.
Beşinci klasmana çıkabileceğiz mi? Bu sorunun cevabını
It's alert and picked out the danger.
kırk beş dakika sonra
Here's Quaresma.
atamıyorum.
He got the score there.
Bu son beş dakika sonra öğreneceğiz arkadaşlar. Bakın Quaresma bomboş kaleye atamıyor.
Encouraging it.
Eyvah, şimdi Ronaldo'yu mu sokacak bu adam?
Cylinders.
Tek korkum arkadaşlar gerçekten. Ama almıyor. Remy de var. Allah'ım, Remy geldi. Çok hızlı. Ve Ronaldo arkadaşlar. Şimdi, uf, şimdi bayağı zor olacak. Remy de çok hızlı arkadaşlar. Ronaldo zaten anlatmaya gerek yok. Eyvah arkadaşlar, Remy çok hızlı. Ya geçtirmeyin be. Adamı şuna bak, bir de hareket çekiyor bana ya. iki bir oldu. Eyvah.
That's the skill and energy to best effect. What an introduction.
Allah'tan Reina arkadaşlar. Okey, şimdi çok dikkat etmeliyiz.
Looking to put one in.
Çok dikkat etmeliyiz.
That's that ball nicely, but
Korktuğum başıma geldi.
Had to get his down, but he could have sacrificed a bit more accuracy.
Ronaldo ve Remy girdi arkadaşlar. P S'in en iyi oyuncularından ikisi. Şimdi aman aman kornerden sakın ayıma gol Prince, sakın ayıma, uzaklaştır.
That's it long.
Topa git. Hadi Hernandez. Ya şimdi ya hiç.
Through.
Çok yavaş. Ya ben niye böyle şey oynuyorum anlamış değilim ya. Çok korkak bir şey oynamaya başladım.
Galatasaray. There.
Allah, Remy gitti.
Flag stays down. He goes. A chance.
Ve gol yiyorum. Olsun ya, bu maçı alacağım ben.
Could that be the
Bir puan zaten yetiyor bize.
That was a
Salak oynuyorum arkadaşlar gerçekten.
I just thought his ability to react.
Kendi hatam.
There's no messing about. He was too quick.
Şöyle biraz rahatlayalım.
Turning.
Bu rakip aslında hediye arkadaşlar ya. Gerçekten bir hediye. Gibi bir şey bu yani. Hadi Kabaye. Ulan adam panter kesildi. Ulan kaleci. Arkadaşlar şuna bakın. Şunu atsak.
Ya yavrum.
He's done really well to block that.
Allah'ım.
Good pass through. Can he now find a finish?
Allah'tan arkadaşlar. Bu skoru tutabilirsek. Sen git de Ronaldo'yu oyna. O da anasının şeyine gö- Yine anası diye bir laf çıktı. Sorry. Ya ben illa gol yemek istiyorum.
He's able to intercept.
Yes arkadaşlar. beşinci klasmana çıkıyoruz. Çok kötü oynadık. Gerçekten çok kötü oynadık. Ama böyle maçları da almak gerek. Ya da puan almak gerek arkadaşlar. Bu bir puan bize yeterliydi. Ve beşinci klasmana çıkıyoruz. on altı puanı aldık. Arjantin Ligi. Şimdi arkadaşlar on altı puandayız. Bu yeterli olması gerek. Bir bakayım. Biz ileriki sezona. Evet arkadaşlar, beşinci klasmana çıkıyoruz. Şimdi bu son maçı yapmaya gerek yok. Daha doğrusu size göstermeye gerek yok. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben e, altı ile yedinci bölümü üst üste çektim. Şu an yaklaşık üç saat arkadaşlar. üç saat e, sizler için oynadım bu oyunu. Kafam acayip şişti. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen lütfen bütün partlara, yani hem part bir hem part iki, e, bunlara lütfen e, beğeni sembolüne basın bunlarda arkadaşlar. Ben şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Kafam acayip şişti gerçekten. Bir dahaki videomda görüşmek umuduyla beşinci klasmanda olacağız arkadaşlar bir dahaki MyClub'da. Bir dahaki videomda görüşmek umuduyla. Peace out. Sayonara. Bye bye. Yuppa.